Bizleri takip eden sevgili gençler, Türkiye Açık Kaynak Platformu'nun yeni başlattığı Açık Seminerler programının ilk günü vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Yayınımıza hoş geldiniz diyorum. Tabii ki sizler seminer beklerken Bakan Bey'in konuşması nereden çıktı diyorsanız da ben açılış konuşmasını yapmış olacağım. Buraya 2000'in üzerinde katılımcı kayıt yaptırdı. Karşılaştığımız talep bizi gerçekten memnun etti. Ben de bu seminerleri eş zamanlı olarak periskop yayınıyla sosyal medya hesaplarımızdan bundan sonraki dönemlerde de paylaşacağım. Ayrıca seminerler tamamlandıktan sonra platformun YouTube hesabına da yüklenecek. Böylece bu güzel etkinlik çok daha geniş kitlelere ulaşmış olacak. Covid-19'la birlikte sarsılmaz dediğimiz ekonomik düzenlerin nasıl sarsılmaya başladığını hep birlikte müşahede ediyoruz. Kişiye özgün eğitim, lojistik, insansız hava araçlarıyla teslimat, mikro ödemeler, süreç otomasyonu gibi iş alanları güç kazanmaya başladı. Bunların da hepsinin temelinde yazılım teknolojileri var. Hadi bir adım daha öteye gideyim. Bugün bir taraftan pandemi yapısını ilaç ve aşı geliştirerek tedavide nasıl ilerleyeceğimizi simülasyon teknikleriyle çalışıyoruz. Diğer taraftan da teması takip ederek hastalığa yakalanmayı engellemek için yazılım teknolojilerini kullanıyoruz. Bahsettiğim tüm bu ekosistemin omurgasını insan kaynağı oluşturuyor. Biz de bu bilinçle geçen sene Türkiye Açık Kaynak Platformu'nu kurduk. Platformda özel sektörden, kamudan, sivil toplum kuruluşlarından ve üniversitelerden paydaşlarımız var. Burada amacımız Türkiye'deki yazılımcı sayısını ve niteliğini artırarak yeni teknolojilerde küresel marka ve çözümler ortaya çıkarmak. Türkiye Açık Kaynak Platformu şirketlere, girişimcilere ve araştırmacılara tek başlarına yapamayacakları projelerde rekabet öncesi işbirliği ortamı sunuyor. Bu sayede daha yetkin, güvenli, fonksiyonel ve rekabetçi çözümler geliştirmenin de önü açılmış oluyor. Platformda bugün 60'ı aşkın şirket, 50'den fazla üniversite, sektör temsilcisi, STK ve topluluk üyesi binlerce yazılımcı bulunuyor. Burada sadece yazılım geliştirenler değil, yeni teknolojilerde yazılım ihtiyacı olan şirketler de bizim paydaşımız konumunda.
Bir manada platform vasıtasıyla ihtiyaç sahibiyle yazılım geliştiricileri bir araya getirmiş bulunuyoruz. Analiz süreci tamamlandıkça projelerde açık kaynak olarak Git platformlarında tüm geliştiricilerin katkılarına açılacak. Tüm yazılımların açık kaynak prensipleri doğrultusunda lisanslamaları yapılacak ve yine aynı prensipler doğrultusunda fikri mülkiyetleri de korunacak. Proje ekibimiz platformun önümüzdeki 2 yıllık çalışma programını hazırladı. Bilişim Vadisi ve TÜBİTAK TÜSİDE yürütücülüğündeki bu programa İstanbul ve Doğu Marmara Kalkınma Ajanslarımız 30 milyon liralık katkı sunacak. Paydaşlarımız da gerek insan kaynağı olarak gerek teknolojik ve maddi desteklerle bu sürece katkı sağlamaya devam edecekler. Böylece hem kamu hem özel sektör desteğiyle 2023 yılında 500 bin yazılımcı ve yazılımda küresel ürünler geliştiren bir ülke olma hedefimize hızla yaklaşacağız. Değerli katılımcılar, peki bu platformda neler yapılacak? Yürüteceğimiz faaliyetleri sizlere kısaca özetlemek istiyorum. İlk olarak bize katkı sunan ve fayda sağlayan şirket, üniversite, topluluk ve yazılımcı sayısını artırmayı hedefliyoruz. Böylece daha çok yazılımcıyı sürece dahil ederek topluluğumuzu her gün genişletmek istiyoruz. Biz hepinize sesleniyoruz. Sizleri ne kadar önemsediğimizi bir kez daha duyun istiyoruz. Bu program Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın en geniş katılımlı programlarından biri, aslında bir ilk. Şunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Biz ilklere, öncü işlere imza atmayı gerçekten çok seviyoruz. Değerli katılımcılar, ilk ve öncü işlerden bahsetmişken 2 hafta önce de ülkemizin Covid-19'a odaklanan ilk sanal konferansını gerçekleştirdiğimizi buradan hatırlatmak istiyorum. Böylece izleyicilerimiz Covid-19'la mücadelede TÜBİTAK koordinasyonunda aşı ve ilaç geliştirmek için bir araya getirdiğimiz bilim insanlarının çalışmalarını ilk ağızdan duymuş oldular. Hatta konferans sırasında üniversite öğrencilerimiz biz de bu çalışmalara katkı sunmak istiyoruz dediler. Biz de taleplerini karşılıksız bırakmadık ve koronavirüsle ilgili çalışmalara özel bir staj programı da başlattık. Konu aşı olunca bugün burada özellikle değinmek istediğim bir husus var. Görsel ve yazılı medyada siz de denk gelmiş olabilirsiniz. Türkiye'nin aşı üretim tesisi olmadığı sıklıkla bazı çevreler tarafından dile getiriliyor.
Bakın, bu konu doğru değil. Bu yönde yapılan açıklamalar bence iyi niyetli de değil. 2018 yılında resmi gazetede yayımlanan bir yönetmelikle veteriner tıbbi ürün üretim yeri izni verilmiş yerlerde uygun formda ve sınıfta beşeri tıbbi ürünlerin üretilmesi de mümkün oldu. Peki bu ne demek? Eğer bir tesis hayvan aşısı üretebiliyorsa Sağlık Bakanlığı denetiminden geçerek insan aşısı da üretebilir. Ülkemizde hayvan sağlığı aşıları Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı kamu kurumları ve özel sektör kuruluşları tarafından üretiliyor. Hayvan aşıları alanında oldukça güçlü, yetkin ve dünya standartlarında üretim altyapılarımız var. Bu altyapılar uygun tedbirler alınarak çok hızlı bir şekilde viral insan aşısı üretimi de gerçekleştirilebilir. Dolayısıyla ülkemizin aşı üretimi potansiyeli ve tesisi olmadığı yönündeki yorumlar gerçeği yansıtmıyor. Ben bir parantez açarak bu konuya da 2 hafta önce gerçekleştirdiğimiz konferans vasıtasıyla değinmiş olmak istedim. Bugünkü programa dönersek, biz bu seminerler dizisinde size neleri sunuyoruz? Her şeyden önce açık seminer bir gönüllülük programı. Özel sektörden ve kamudan konunun ehli 70'e yakın uzman gönüllü olarak bu programa katkı sağladılar. 8 haftalık seminer programımıza açık kaynak yazılımlarla başlıyoruz. Pardus, yapay zeka, veri bilimi, Postgre, doğal dil işleme gibi konularla devam edeceğiz. Seminer programının ardından daha uzun soluklu, farklı yaş gruplarını ve yetkinliklerini hedefleyen eğitim programlarımız başlayacak. Bu eğitimlerde üniversitelerden de destek alacağız. Eğitimleri başarıyla tamamlayan katılımcılara dijital rozet vereceğiz. Böylece bu yoğun süreci eksiksiz tamamlayanlar kazandıkları yetkinlikleri dijital ortamda da ilan edebilecekler ve ispatlayabilecekler. Şu an küresel düzende herkes eşitlenmiş durumda. Bu eşitliği bozan, yaşadığımız sorunları çözen teknolojileri geliştirenler olacak. Bundan sonraki dönemde önleyici hassas tıp çözümleri, blok zincirle tedarik zinciri yönetimi, otonom teknolojiler, kesintisiz bağlantı çözümleri, kapsayıcı mikro ödeme sistemleri, belki de en önemlisi etik veri yönetimi üzerine geliştirilen ürünler hızla hayatımıza girecek. Belki de şu an hiçbirimizin adını dahi bilmediği yeni kavramlar geleceğin trendleri olarak ortaya çıkacak. Sizlere çok iddialı gelebilir ama bana öyle geliyor ki yazılım alanı hiçbir zaman ölmeyecek. Sözlerime son verirken Önümüzdeki 8 haftanın sizlere ilham olmasını, geçirdiğimiz zor günleri güzel fırsatlarla çevirmesini arzu ediyor. Hepinize sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.